Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Gauss metodu ve ispatı. Gauss metodu nedir derseniz, n pozitif tam sayı olmak üzere 1 artı 2 artı 3 artı n'e kadar sayıların toplamı bize n çarpı n artı 1 bölü 2 olarak söylenmiştir. Ve bu neden böyledir? Şimdi ispatını gösterelim. K reel sayı olmak üzere, N de tam sayı olmak üzere. 1 artı 2 artı 3'ten n'e kadar sayıların toplamını biz bilmiyorduk. Buna K diyelim. Ve şunu döndürelim. Tekrar aynısını yazalım. Sadece en başta olsun. Burada büyükten küçüğe doğru gitsin. N artı n eksi 1 bölü n eksi 2 nokta nokta artı 1 eşittir K diyelim. Sonra bunları toplayalım. Bakın buradan ne geldi? N artı 1 artı. Bakın buradan ne geldi? Gene n artı 1. Buradan ne geldi? N artı 1. Böyle böyle. Buradan ne geldi? N artı 1. Evet. Buradan gördüğünüz üzere 2K'mız bu kadar n artı 1. Ama bura ne kadar? Bakın buradan 1'den n'e kadar olduğu kadar n tane. Yani n tane n artı 1 2K'ya eşitti ve K soruluyordu bize zaten. Bunu karşıya atınca n çarpı n artı 1 bölü 2'nin biz K, yani Gauss metodunun ispatını bu şekilde gösteriyoruz. Çift sayılar için Gauss metodunu tekrar yazalım. Evet, 1 artı 2 artı 3 artı 4 denene kadar neydi? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2 idi. Şimdi biz bunu çiftleştirmek için hepsini 2 ile çarpsak ne olur? 2 ile çarptık bakın. 2, 4, 6'dan 2n'e kadar olan sayılar. Şurayı da 2 ile çarpınca bu ikiler sadeleşir. N çarpı n artı 1. Buradan çift sayılar formülünde bulmuş oluyoruz. Yani son terimi 2n kabul edip çift sayıların 2n'e kadar olan çift sayıların toplamı n çarpı n artı 1 olarak buradan buluyoruz. Şimdi tek sayılar için önce yeniden tekrar tümünü yazalım. Çiftleri çıkarınca zaten tek sayılar bulmuş olacağız. 1 artı 2 artı 3 artı 4'ten 2n'e kadar sayıların toplamı neydi? Gauss'tan hatırladığımıza göre 2n çarpı 2n artı 1 bölü 2 idi.
Şimdi biz buradan çiftleri nasıl bulmuştuk? Bunu 1 ile çarpınca buraya kadar çiftlerin toplamı ne? 2 artı 4 artıdan 2n'e kadar olan çiftlerin toplamı neydi? Sonuncuyu 2n kabul edip n çarpı n artı 1 olarak yazıyorduk bunun formülü. Bunu bundan çıkardığımız zaman bakın buradan 2 gider, 4 bunu götürür, 2n bunu götürür. Bize 1 artı 3 artı 5 artı böyle böyle 2n gittiyse 1 alttaki 2n eksi 1 kalır bize. Buradan da bunları çıkardığımız zaman neydi? 2n çarpı 2n artı 1 bölü 2 eksi n çarpı n artı 1. Burayı gizli bir 1 var. Bunu 2 ile paydaları eşitlediğimiz zaman 2n çarpı 2n artı 1 bölü 2 eksi 2n çarpı n artı 1 bölü 2 olduğunu buluruz. Buradan paydaları ve 2n parantezine aldığımız zaman şu şekilde yazarız. 2n kare artı 2n bölü 2 eksi 2n kare artı 2n bölü 2. Bir de şurada artı 2n, 2n kare 4n kare pardon şurada 4n kare artı 2n. Buradan 2n kare artı 2n. Bu buradan çıktığı zaman bakın bu bunu götürür. Bu da bunun ikisini götürür. Ne kaldı? 2n kare bölü 2. Buradan n kare bizim birden başlayıp 2n eksi 1'e kadar olan tek sayılarımızın formülü, toplamının formülü ne kadar akılda kalıcı bir şey. Şimdi biz ilk sorudan başlayalım. Bize demiş ki 17'ye kadar 1'den 17'ye kadar olan sayıların toplamı neydi? Son terim çarpı 17 artı 1, bir fazlası bölü 2. Buradan 17 çarpı 18 bölü 2'den bu bunu sadeleştirir. 9 çarpı 17. Buradan 9 kere 17 63, 153. Buradan ikinci soruya devam edelim. 2 artı 4 artı nokta nokta 20'ye kadar olan sayıların çift sayıların toplamı neydi? Biz bunu 2n kabul ettiğimiz zaman toplamı neydi? N çarpı n artı 1'di. O zaman 2n 20 ise n neydi? 10'du. 10 çarpı 11. Buradan 110 olarak çok basit bir şekilde buluyoruz.
Son soruda 1'den başlayıp 27'ye kadar olan tek sayıların toplamı neydi? Biz bunu 2n eksi 1 kabul ediyorduk. 27 olursa bu karşıya gider. 2n 28, n buradan 14. Bize formül neydi? N kareydi. N buysa n kare 14 çarpı 14. Buradan 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 1 4. 1 de elde 5. 1 kere 4 4. 1 kere 1 1. Toplayınca 196 olduğunu buradan buluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.